Nerede?
Hadi bul bakalım. Sakladık. Hadi bul. Hı, ne? Hadi bul. Hadi bul. Bulamazsın. Hadi bul bakalım anneciğim, nerede acaba? Bulursan yersin, bulamazsan biz yeriz kardeşinle. Evet, sen bulamazsan biz yeriz kardeşinle. Buldu, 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 buldu. Aferin sana. Üç tane şansın var ADANUR. Birinciyi buldun. Şimdi tekrardan saklayacağım. Tekrardan bulacaksın.
Niye?
Eğer üçünü de bulursan yemeğe hak kazanıyorsun. Eğer üçünden ikisi defa bulamazsan bunu biz yiyeceğiz. Hadi şimdi tekrardan yum. Tekrardan saklayacağım. Hadi git. Evet. Kapat gözlerini. Bakmıyorsun. Bakmıyorsun diyorum. Oradan dürbün yapmış. Bana bakıyor. Hadi. Kapat. Bak. <laughs> Dürbün yapmış, beni izliyor ya. Kapat gözlerini. Kapat. Kapat kız. <laughs> Bana dürbün yapma hadi. Saklıyorum. Kapattın mı? Evet. Bu sefer kapattı. Bakma. Nereye saklasak Alparslan? Bu nereye saklasak Alparslan? Evet, sakladık. Hadi bul. Hadi bul bul bul. Bulamazsın. Orada yokmuş. Kız yavaş kız. Kız yavaş kız. Kız yavaş. Orada da mı yokmuş? Yokmuş. Kız yavaş. Yok. Hadi bul. Evet, Adanur'un ikinci şansı. Bakalım bunu da bulabilecek mi? Evet, orada mı anneciğim? Orada da yok. Alparslan da arıyor ablasıyla beraber. Evet, ADANUR arıyor. Var mı oğluşum? Var mı? Hadi bul bakalım kızım. Ha, bulamadı bu sefer. Bağırma anneciğim. Hadi bul kızım, bul. Hadi. Bul bakalım nerelerdeymiş, nerelerdeymiş. Nerelerdeymiş. Nerelerdeymiş buldu sen. Buldum oğlum. ADANUR girdi oraya, bakalım ADANUR nerede? Evet, ADANUR ikinciyi de buldu. Aferin sana. Şimdi bir sefer daha saklıyoruz. Üçüncüye tekrardan buluyorsun ve ondan sonra yiyebiliyorsunuz. Kız sen oraya nasıl girdin? Çıkamıyor da. Ah, çok zorluğa çıktın. Evet, aferin. Ah! Attı parçaladı cipsiyi. Yürü git. Yürü git. Ah! <laughs> Tamam hadi. Yavaş oğluşum ya, yavaş ya. Tamam hadi anneciğim koş. Ay yavaş düştün Adanur. <laughs> Şımarırken düştü. Hadi şimdi tekrardan. Evet gene saklayacağız. Kalk kız yerlerden. Hadi anneciğim. Tamam Alparslan gel, bir sefer daha saklıyoruz. Ondan sonra ablam bulup yiyor. Bana dürbün yapma. <laughs> Hadi bul. Ah, bunu da Alparslan buldu. Bunu Alparslan buldu. <laughs> Alparslan buldu. Ha iyi hadi ben saklayayım. Var ya bu cipsi kırıldı ha. Bu cipsi paramparçık oldu içi. Evet anneciğim. Kız bana dürbün yapma. <laughs> Dürbün yapma diyorum sana. Gene yerlerde yatıyor. Kalk kız. Hadi. Ha, Alparslan da eşlik etti ablasına. Alparslan. Hadi gel saklayalım. Ay şimdi miyav oldular. Miyavlar miyavlar. Miyav oldular, kaçıyorlar. <laughs> Öp oğlum ablanı hadi, sarıl ablana. Öp anneciğim. Oy oy ablasını çok seviyor benim oğlum. Ne yaptı, ısırdı mı yoksa? Hayır bırak, tamam yeter. Ya bu cipsin vay başına gelen. Tamam. Tamam. Tamam dedim. <laughs> Tamam dedim ama. Kız tamam. <laughs> Bırakın peşimi. Bırakın peşimi. Bırakın peşimi. Hadi şimdi sayın. Ona kadar ben tekrardan say saklayayım. Kız ben dürbün yapma. Hadi Alparslan bakma. Hadi tekrardan saklayalım bunu. Ah! Bunlar bana bakıyorlar ama olmamış. <laughs> Alparslan gene geldi. <laughs> Hadi saklayayım. Arkanı dön Adanur. Arkanı dön. Alparslan sen de git arkanı dön. Yürü. Hadi arkanızı dönün. Heh. Bakmayın bana sakın. Bakmayın. Evet. Şimdi oldu. Hadi. Oğlum ne yapıyorsun, kafanı vuruyorsun oraya? Olmaz. Olmaz. Hadi gel bulun cipsiyi. Hadi bulun cipsiyi. Heh. Ben de oturayım şöyle size bakayım bakalım bulabilecek misiniz? Adanur oraya bakıyor yok. Buraya bakıyor yok. Hadi anneciğim bul bakalım. Sanki bu sefer biraz zor yere sakladım. Adanur bulamayacak da yiyemeyecek gibi. Hadi oğlum sen de bul. Bul. Aramadın tam. Hayır, bu odanın içinde. <laughs> Bu odanın içinde. Bul Adanur hadi.
Nerede?
Bulacaksın. Bakmadın ya. Bakmadın ki. Bakmadın bu sefer.
Nerede?
Nerede bilmiyorum. Bul bakalım.
Buldu. Buldu. Aferin sana. Hadi getir tabağa koyalım, kardeşinle beraber yiyin. Açtı. Cipsin halini çok merak ediyorum. Cipsi diye bir şey kalmamış. Hepsi kırılmışlar. Hadi tabağa koyayım. Getiriyorum, tamam mı? Hadi.